Ah, ina inanmıyorum.
Çekin, kitap çekin hadi yapıştı iyice.
Bu çarşafın altına kitap okunabiliyor.
Karınca suyla o kadar.
Benimki olmadı. Benimki yılan gibi oldu ya. Harika. Evet, Güneşli Bursa Günler herkese merhabalar. Bugün sevgili kayınvalidemle beraber börekler, profiteroller, kısırlar, neler neler yapacağız. Güzel bir gün olacak bakalım. Evet anneciğim, neyle başlıyoruz?
Önce böreğin hamurunu yoğuralım.
Haydi bakalım.
Karadan ben su koyuyorum. Biraz tuz.
Çarşaf böreği yapıyoruz.
O çarşafta mı açılacak yoksa? <laughs>
Evet.
Bu çarşaf böreğinde galiba oklava kullanılmıyormuş. Değil mi? Oklavasız yani.
Evet, oklavasız elde açılıyor.
Ha, elde açılıyormuş. Yani. Unu ne kadar koyuyoruz?
Karardı.
Un, su, tuz hepsi karardan. <laughs>
Annemin hamur işleri çok meşhurdur.
Anneciğim anlatsana, sen bu şey dedenin cantık fırında çalışıyordun değil mi önceden?
Evet.
Annemin babası yani dede bizim Bursa'da eski cantıkçılardan, e, kendisinin Demirtaş bölgesinde büyük bir cantık fırını vardı. Bütün Bursa'ya oradan cantık dağıtıyorlardı. Annem de onun yanında uzun yıllar çalıştı. Hatta oradan da emekli oldu. Yani kendisi hamur işlerinde gayet becerikli ve muhteşem. E şimdi ne yapıyoruz anneciğim?
Şimdi özleştiriyoruz.
Ha, şimdi hamuru buraya aldık. İzlemesi bile gayet keyifli aslında.
Annemin üzerine tanımıyorum yani bu böreği yapan. Anneciğim diye demiyorum ama.
Buna maya kullanıyor muyuz?
Hayır.
Ha, maya yok. O maya neyi kullanılıyor peki? Ya mayanın amacı ne oradaki?
Poğaçaları şeyler.
Poğaçada, ekmek yaparken.
Evet.
Ama bu börekte maya yok. Ar-
Un, su, tuz ama ne kadar lezzetli oluyor.
Arnavut böreğinde var mı maya?
Yok, onda da yok, suyla, tuzla.
Aa. Hmm. Börek aslında ne kadar basit, sadece un, su ve tuz. Fakat maharet herhalde onu yapabilmende. Heh, bakayım. Hangisi mesela? Dediğin gözenek?
Bak bunlar böyle bak.
Yuvarlak onları mı diyorsun?
Evet, böyle kestiğin zaman
Heh.
bak hamur yorulmuş demek.
Hamur hazır şu an.
Hı hı.
Şimdi hamurumuzu burada dinlendiriyoruz. Evet, hamurumuz on beş yirmi dakika dinlendi. Şimdi ne yapıyoruz anne?
Karardan ve büyüklükte kesiyoruz hamurları.
Tamam. İlla elenmiş un kullanıyoruz değil mi? Başından beri hep elenmiş kullandık mesela. O da önemli.
Tabii topak falan olursa içinde kolay olur.
Kek, kek, kekte de elenmiş un kullanılıyor değil mi? Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Bir tane şey yapalım. Şimdi biraz açıyoruz.
Evet, hamurlarımızı bu şekilde açtık. Bir e, kağıdın üzerine, yağlı kağıt da olur, koyuyoruz. Mermere yapışmasınlar diye.
Yağlı kağıt değil normal bir kağıt.
Şimdi üzerlerine yağ sürecek. Yağ burada çok önemli. Hamurun e, kolay açılmasını sağlıyor. O yüzden bol yağlı oluyor bu börek. Evet, şimdi çarşaf böreğimizin iç malzemesini hazırlıyoruz. Bir yandan da temizlik aşaması. Haşlanmış patatesleri doğrayacağız küp küp. Sonra da içine soğan çenteceğiz.
Soğan ne yapacağız?
Çenteceğiz.
O ne demek ya?
Karacabeyliler öyle derler.
Karacabey mi?
Evet, biz Karacabeyliyiz ya. Annem yani.
Kenarlarını alacağım.
Peki bunun bu böreğin ismi çarşaf böreği ya. Gerçekten çarşafta yaptın mı hiç?
Evet, çarşafta yani onun özelliği açıldığı kadar açacaksın. Kenarları hiç kalmadan. Çarşafın büyüklüğünde açıyorsun yani. Onun özelliği.
Yani yere çarşafı seriyorsun, üstüne hamuru mu seriyorsun?
Evet. Sadece onda hamur açıyorsun o çarşafta.
Sonra?
Şimdi biz sofra bezinde açıyoruz. Sofra bezinin büyüklüğünde yani.
O zaman bu biraz da sofra bezi böreği gibi bir şey mi oldu?
Karışık. <laughs> Karacabeylilerin meşhur böreği çarşaf böreği. Nasıl Arnavutların Arnavut böreği varsa Karacabeylerin de çarşaf böreği meşhur.
Bir gün de Arnavut böreği yapalım.
Bursa'da da Arnavut çok, Macir çok, Selanikli Yunanistanlı çok, Dağlı çok.
Evet. Evet. Bu çarşaf böreğine benzeyen şey böreği var.
Dağlı ben.
Hmm, mantısı. Neydi onun adı?
Boşnak.
Boşnak mı?
Boşnak, evet, boşnak mantısı.
Ha.
Çarşaf böreği şeklinde açılıyor o da. Onu da yapıyorum bazen.
Boşnak mantısı ama şey oluyor değil mi? Mantı gibi yapıyoruz onu.
Evet, o mantı o.
Kıymalı oluyor.
Mantı kıymasız güzel olmaz, peynirli falan öyle. Mantıya kıyma gidiyoruz.
Ama mesela geçen şey o tavuklu mantı da çok güzel olmuştu.
A, tavuklu o başka, biz yapıyoruz kendimiz tavuklu mantı.
Bir gün onu da yapalım, tavuklu mantı efsane.
Onu elin, elinde sıkıyorsun onu, o farklı.
Fırında yapılıyor.
Boşnak mantısı açılarak yapılıyor.
Hmm.
Evet, patatesleri doğradık. Şimdi içine çiğden soğan doğrayacağız.
Yani biraz daha iri doğrayacaksın şeyden. Kısırdan daha biraz iri doğrayacaksın. Börekte de bir daha pişecek.
Yine anneciğim elle kesiyorsun soğanı. Her zaman olduğu gibi.
Evet.
Tahta kullanmıyorsun.
Evet, nasıl kim nasıl alıştıysa öyle gidiyor insan.
Bir gün bana da öğret anneciğim şu böyle soğan kesmeyi. Baksana.
Tahtada böyle çık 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 incecik doğrayanlar var.
Değil mi?
Ben de tahtada doğrayamıyorum.
Aa.
Böyle alışmışım, kolay geliyor bana.
Bu cantık yaparken de böyle mi doğruyordun o zaman da?
Biz böyle doğruyorduk ama iş, işçiler tahtada doğruyorlardı.
Ha.
Onlar malzemesini kendileri yapıyorlardı. Biz sadece hamurunu yapıyorduk. Biber ekliyorum ben birazcık.
Evet, azıcık kırmızı tatlı toz biber ekliyoruz.
Karabiber, bol karabiberle daha lezzetli oluyor.
Bunların hepsi karardan mı anneciğim?
Evet.
Kenardan bakıyoruz açılıyor mu diye. Eğer açılıyorsa kaldırıyoruz.
Evet, çarşaf böreğimizi yapmaya başlıyoruz. Önce elde açtık biraz. Sonra da sofra bezinin üzerinde açıyoruz.
İnce işçilik.
Bu şey vardı. Anne küçükken sen börek açarken Cihan üzerine mi basmış? Öyle bir şey vardı.
Evet, oğlum o zaman küçücüktü. İki yaşında falandı. Ben de böyle börek yapıyordum. O zaman masada değildi, şey yerde çarşaf böreği yapıyordum. O da koşaraktan bir geldi, hamurun üstüne basaraktan <laughs> koşarak geçti o tarafa. Dedik peygamberimizin ayak izleri kaldı.
O gün bugündür çarşaftan vazgeçtim.
Öyle bir anımız var şeyde, güldük. Teyzesi de vardı o zaman, teyzesi de gelmişti. Teyzesi dedi peygamberimizin ayak izleri kaldı dedi. Öyle bir anımız var bu börekle.
Meşhur çarşaf böreği.
Şimdi bunu yerde açtığın zaman açabildiğin kadar açıyorsun, daha güzel ama yerde böyle işte saç falan kaçar diye oradan oraya şey düzen şey olur diye cesaret edemiyorum yapma orada.
Evet evet.
Düşüyor üstümüzden illa bir şeyler.
Böyle kendi elimizle açıyoruz.
Evet, mesela evet masa masa büyük olsa daha böyle açıldığı kadar açılacak.
Evet.
Ama şimdi masa küçük olduğu için
Yalnız anneciğim bunu yırtmadan nasıl açtım ben anlamadım ya. Maşallah. Kesin böyle dediğimde yırtılır şimdi. <laughs>
Arkasından kitap okuyabilirsin.
Gerçekten o kadar ince ki yani bir şuradan çekeyim bir.
ondan sonra da biraz yağlıyoruz.
Ah, ina inanmıyorum.
Çekin, kitap çekin hadi yapıştı iyice.
Bu çarşafın altına kitap okunabiliyor.
Karınca suyla oku.
Ona bakarsan sofra bezin deseni de çıkıyor.
İnanmıyorum doğrusu.
Hadi çek.
Maşallah anneme.
Maşallah ellerine maşallah. Aman kitap yalanacak, yapma.
Satacağız o kitabı.
Da baba saftaki kitaplar börek kitapları oldu.
Sonra iç harcını yine göz kararı mı ekliyoruz her zaman olduğu gibi.
Evet, karardan koyuyoruz. Bol isteyen bol koyar, az isteyen az koyar.
Bu çarşaf böreği biz patatesle yapıyoruz ama mesela kıymalı da olur herhalde değil mi?
Olur, kıymalı, ıspanaklı.
Patlıcanlı olur mu?
Olur, patlıcanlı.
Ispanaklı da güzel oluyor.
Patlıcanlı genelde Arnavut böreği, pırasalı patlıcanlı. Onlar da daha çok tercih, daha güzel oluyor.
Anneciğim şimdi ne yapıyoruz?
Kenarlarını alıyorum şey daha şey olması için.
Kalın olmasın diye yani.
Kalın olmaması için kenarlarını. Bu kenarlarını da ziyan etmiyorum. Tekrardan açıp tekrar kullanabiliyorsun aynı şeyi.
Evet. Şimdi geldik en önemli kısmına. Bu hamur nasıl toplanacak?
Ya Allah, bismillah.
İşte böreğimiz hazır. Evet, birinci çarşaf böreğimiz şu an hazır. Şimdi ikincisini hazırlamaya geçeceğiz. Anneciğim bunu ben yapacağım. Bak.
Tamam, hadi.
Ama yapamazsan ne olur?
Bir şey olmaz, hamur bozulur.
Bir daha yapar, hamuru toplayabiliriz değil mi hamuru?
Ee, ya bakarız.
Alttan mı alıyorum?
Evet.
Evet. Aldım.
Öteki elini de böyle döndür şimdi elinin üstünde. Döndür, döndür, döndür. Bu tarafı da döndür.
Sadece tek bir yana döndü bu. Şimdi nasıl?
Ama uzun yaptım, böyle eşit yapacaksın böyle.
Yanlamasını alacağım.
Bak şimdi sen onu şey yaparken ben sana buradan göstereyim. Bak şimdi bunu böyle aldığın zaman böyle döndüreceksin.
Aldım.
Böyle.
Efendim oğlum.
Böyle döndüreceksin.
Tamam oğlum. Geliyorum. Benimki olmadı. Benimki yılan gibi oldu ya.
Hala uzunlamasını yapıyorsun ama. Enine alsana, enine al, enini.
Alamıyorum.
<laughs> Kadın açtı böreği.
Şimdi, şimdi bir daha alırsın. Bir daha alırsın. Koy şimdi onu yerine.
Olmadı. <laughs> Beceremedim.
Ha, şimdi açmaya devam edelim.
Dur dur. Efendim oğlum, efendim. Ne? Kendi çekiyorum sana.
Must- <laughs> Annemin yaptığı versus Mustafa'nın yapmaya çalıştı. <laughs> Baksana Konya etli pide gibi yapmış.
Ama ilki o da yavaş yavaş o da yapacak.
<laughs> Etli ekmek mi yapıyor?
Şimdi ilk o ondan önce. El alıştım yapar.
Evet, Mustafa Bey ringe çıktı.
Anneciğine yardım ediyor.
Geldim.
İlk deliş. Yavaş yavaş çekeceksin. Sen bütün çekiyorsun. Telefon çalıyor bu arada.
Değil mi?
Mola.
Sen devam et bakalım Mıstık. Birden çekmeyeceğim. Yavaş yavaş çekeceksin. Sen birden çekiyorsun bak. Alttan çekeceksin.
Kadının hamurunu ne hale getirdik ya?
Bir tane göster de bunu gösterme istesen ya yırtılırsa. Parmağım aramış.
Pes etmiyorum.
Sen elinin hamuruyla <laughs> niye kadın işine karışıyorsun? <laughs>
E demiyor muyuz erkek işi, ev işi, aile işi, bunu yapan iki kişi. Allah Allah.
Sonuç ortada.
E ne olmuş?
Sen otuz iki yıllık deneyimle baş edebilir misin?
E şimdi böyle olur, bir dahakine deliksiz olur canım sen de, Allah Allah.
Tabii ilk açışım dersin. Yaralandı bu hamur.
Benim yaralı hamurum oldu. Bak annem daha sert çekiyor.
Daha şey oldu artık.
Ha.
Kenarlarını alıyor.
Tüh.
Yalnız yeryüzünde kayınvalidesiyle çarşaf böreği açan tek insan olabilirsin.
Burada sevinmeli miyim, üzülmeli miyim?
Değişik bir deneyim. Sevin bence.
Biz annemle bugüne kadar neler neler yaptık.
Bunu göster, bunu gösterme bari.
Oo.
Bunun da kamera fobisi <laughs> alamıyor. Kenarlarından yine hamur yapacağız. Ee, kenarlarını burada böyle biriktiriyor. En sonunda onunla birleştirip hamur yapıyor.
Ne olacaktı?
Dur dur ben yapacağım ben. Ne, ne kadar alıyoruz?
Karardan bunu saptıracağım işte.
Al.
Hala ne kadar diyor. Börek bitti ne? Hala ne kadar miktar öğrenmeye çalışıyor.
Her yerine davasıya kadar karardan. Topak topak koyma, bir daha böyle atarken yırtarsın şeyi.
Ha.
Onları ayırayım derken hamurunu yırtarsın.
Ha.
Püf noktaları var.
Mesela nedir püf noktası? Böyle dağıtmak.
Evet, dağıtacaksın ama bak. <laughs> Toplu dağıtıyorsun.
Oraya fazla mı gitti?
Fazla gitti.
Yani böyle almaya kalkarsan yırtarsın. Böyle böyle yapacağım.
Oh. <laughs>
Kenarları biraz.
Ah. Oh oh. Anneciğim sen de bir börekçi mi açsak ya? Damat kayınvalide börekçisi. Kuyruk olur kapımızda. Annem pek gönüllü değil galiba.
Annem ticaret sevmez. Hobi olarak yapıyor.
Ticaret. Evet.
Hakkını yapayım. Anneannem, teyzem, yengem de çok güzel yapar. Onlara da bir gün çekeceğiz.
Şimdi burada da yağ alacaksın üzerine.
Evet. Fırın tepsimiz hazır. Şimdi üzerine yağ alıyoruz. Aslında margarin kullanıyorlardı böyle çıtır çıtır olması için.
Evet, biz çiçek yağı kullanıyoruz.
Değil mi?
Hı hı.
Baklavada?
Baklavada margarin.
Baklavada margarin.
Karışık.
Ha, margarinle sıvı yağ karışık değil mi? Evet, böreğimizi fırına veriyoruz. Evet.
Çok yaklaşık. Çekil anneanneciğim oradan.
İşte karşınızda çarşaf böreği. Harika.